Fakat dün de önemli bir gelişme oldu. Bu State of the Union konuşması vardı Biden'ın. Oradan Türkiye'yi ilgilendiren şeyler de çıktı. Ee, Begüm Dönmez Ersöz, Voice of America e, muhabiri, Beyaz Saray muhabiri sağ olsun e, ara ara yayınlarımıza katılacak böyle bir gündem oldukça. Begüm, çok teşekkür ediyorum. Nereden başlayalım Biden'ın State of the Union'ına?
Ben teşekkür ederim Nevşin. İyi yayınlar. Ee, şimdi Amerika'da başkanların bu siyasi gelenek gereği birliğin durumu konuşmasına daha çok aslında iç siyaset konuları e, damga vurur. Ama şimdi tabii malum iki savaş var. Bir yanda Rusya'nın Ukrayna işgali, diğer yanda yedi Ekim'den bu yana Hamas'ın saldırısından bu yana e, Gazze'deki savaş. Dolayısıyla Biden dün birliğin durumu konuşmasının önemli bir kısmını dış politikada bu iki e, savaşa ayırdığını söylemek mümkün. E, Bir süredir bir yandan da tabii iki bin yirmi dört seçim gündemi Amerika'da hareketlenirken bu Gazze konusunda Amerika'da e, Müslüman e, toplumdan e, Gazze konusunda epey bir tepki gelmişti e, son dönemde. E, hatta işte e, Michigan'da e, bir takım e, tepki oyları olmuştu. Son bu hatta on beş eyalette birden ön seçimin yapıldığı bu süper salıda e, Minnesota'da bir takım protesto oyları olmuştu. E, Gazze konusunda dikkat çekmek isteyen bazı demokrat seçmenler ki yüzde on dokuzu çok yani fena bir oranda değil. E, Demokratların yüzde on dokuzu Biden'a destek konusunda böyle tam bir taahhüt vermekten kaçınmıştı bir mesaj vermek amacıyla e, Demokrat Başkan'a. E, Demokrat Parti'nin de hatta sadece ilerici kanadından değil, e, Biden'a Senato'da yakın bir isim olarak değerlendirebileceğimiz Chris Coons, e, Netanyahu hükümeti üzerindeki baskının artırılması yönünde çağrıda bulunmuştu. Hatta işte bu refaha operasyon eğer yapılırsa İsrail'e Amerika'nın askeri yardımının kesilmesi yönünde bir takım çağrılar gelmişti. Dolayısıyla bunca e, tepkinin e, ardından e, Biden'ın birliğin durumu konusu, birliğin durumu konuşmasında Gazze konusunda bir mesaj vermesi bekleniyordu. Beklendiği gibi de oldu denilebilir. E, doğrudan İsrail e, yönetimine seslendi Biden. Sivillerin korunmasına ilişkin e, yaptığı vurguda dedi ki sivillerin korunması meselesi öyle ikincil bir konu değil, bir pazarlık konusu olamaz, öncelik olmalı dedi. E, bir yandan da e, somut bir adım da aslında e, açıkladı. E, öncesinde de zaten bunun haberi gelmişti. E, Gazze'ye yardım için e, Gazze e, kıyısında geçici bir liman e, kurulmasına yönelik e, A B D ordusuna bir acil durum e, misyonuna liderlik etmesi talimatını verdim dedi e, Biden. Şimdi bu plan tam olarak tabii nasıl işleyecek biraz.
Nasıl olacak? Yani o İsrail'e rağmen mi olacak? Bayağı Amerikan gemileri zaldır zaldır yardım mı götürecek Gazze'ye? Nasıl olacak?
Şöyle, Biden yönetiminden üst düzey yetkililer hem bu planın uygulanabilmesi için hem de işte güvenlik boyutunun sağlanması için hem İsrail'le hem de Birleşmiş Milletler Yardım Kuruluşlarıyla, bölgedeki bölgede görev yapan sivil toplum kuruluşlarıyla, Amerika'nın müttefik ve ortaklarıyla çalışacaklarını söylediler. E, yetkililer şunu söylüyorlar, ilk sevkiyatın Kıbrıs üzerinden e, yapılması üzerinde e, duruluyor. Denizden e, bu rota e, bir yandan uygulamaya konulurken benim hatırladığım kadarıyla Kasım ayında aslında Güney Kıbrıs'ın böyle bir önerisi olmuştu. Yani Larnaka Limanı'nın kullanılması için böyle bir öneri gündeme getirmişti Güney Kıbrıs. E, yüzer bir liman e, olacak. Amerikalılar, Amerikalı yetkililer şuna dikkat çekiyorlar. E, kıyıdan uzakta Amerika'nın askeri tesisleri, imkanları kullanılacak ama e, Amerikan askeri Gazze'de doğrudan sahada e, görev almayacak. Bunun altını çiziyorlar ve
Yani Amerikalılar Güney Kıbrıs'a gönderecek yardımları. E tamam, oradan Gazze'ye nasıl gidecek peki? Atıyorum Mısır falan mı götürecek? Nasıl olacak?
Onun teknik detayları hala e, netlik kazanmış değil ama şunu e, biliyoruz. Savunma Bakanlığı'ndan yetkililer şöyle bir şey söylediler. J LOTS diye bir e, birim var. E, Joint Logistics Over the Shore, yani kıyı üzerinden ortak lojistik e, birimi. Bu birimin e, aktif rol alması olası gibi e, görünüyor. Biraz daha detaylar tabii ortaya çıktıkça e, biraz daha resim netleşecektir o yardımın nasıl iletileceği konusu. E, ama hani e,
Evet, çünkü neden biliyor musun? Güney Kıbrıs olduğuna göre mesele demek ki Türkiye olmayacak aslında. Yani e, bu konuda çok güzel koordine olabilirdi Amerika Birleşik Devletleri ile Türkiye aslında. Belki de burada en uygun aktör Türkiye olabilirdi. İşte dış politikada yapılan hatalar, anlatabiliyor muyum? Yani vurmalar geliyor, tırmalıyor bir noktadan sonra aslında. Ee, yani Kuzey Kıbrıs olurdu. Kuzey Kıbrıs'ta bir liman olurdu ve Türkiye koordine edebilirdi bütün bu yardımı. Değil mi? Bilmiyorum, yanlış mı düşünüyorum?
Yani evet, öyle bir seçenek Türkiye ile e, konuşuldu mu açıkçası, öyle bir seçenek gündeme geldi mi e, onu bilemiyorum. E, ama hani e, zannediyorum Avrupa Birliği yetkililerinin de önümüzdeki günlerde e, ya bugün ya da yarın sanırım e, bir Güney Kıbrıs teması e, olacak. Dolayısıyla bu işin sanki e, o oranın üzerinden yürümesi e, olası gibi görünüyor. Bakalım biraz daha detaylar açıklandıkça göreceğiz.
Bir de galiba iki tane mesele var. Volkan Özen yazmış. Bankalar kredi kartları üzerinde konuşuyordu diye bir enflasyonu söylüyor Biden. Biraz şeyi falan suçluyor galiba. E, bizdeki gibi işte bu karteller size pahalıya satıyor'ya getiriyor. Enflasyondan falan da bahsetmişti ya. Bir de göçmen meselesi herhalde. E, Cumhuriyetçiler en çok orada mesaj bekliyor.
Pardon Nevşin, sorunun son, son kısmını tam duyamadım.
Şey, e, bir de bu, e, göçmen meselesi.
Evet.
Cumhuriyetçiler de o konuda mesaj bekliyor.
Evet.
Orada bir şey çıktı mı?
Şöyle, e, şimdi bu sınır, e, Cumhuriyetçiler bu Ukrayna konusuna, Ukrayna'ya ilave yardıma destek için, e, sınır güvenliği konusunda anlamlı bir reform talebinde bulunmuşlardı ve bu konuyla ilgili her iki siyasi parti arasında, e, müzakereler yapıldı ve bunun sonucunda da aslında partiler üstü bir böyle anlaşmaya varıldı. Fakat, e, Temsilciler Meclisi'ndeki Cumhuriyetçiler bu sınır güvenliği anlaşmasını yeterli bulmadılar. Bu isimler de daha çok eski Başkan Donald Trump'a, e, yakın, e, isimler olarak nitelendirebileceğimiz kongre üyeleri. Biden dün bu konuda, e, birliğin durumu konuşmasında Cumhuriyetçilere çağrıda bulundu. Dedi ki yani sınır güvenliği konusunda şu şu unsurları kapsıyor bu anlaşma. Hem güvenliği sağlayacak hem de sınırda hayat kurtaracak. Dolayısıyla, e, hala bir şans olduğunu düşünüyorum deyip kongreye bu anlaşmanın onaylanması çağrısında bulundu. Şunu da söyledi. E, Trump'ın bu sınırdaki göçmen meselesiyle ilgili daha önce sarf ettiği bir ifade vardı. İşte bu göçmenler ülkenin kanını zehirliyor tadında bir söylem, e, kullanmıştı. Ona da atıfta bulundu Biden. Dedi ki ben, e, ülkemizin kanını zehirliyorlar diyerek ki göçmenleri de şeytanlaştırmayacağım dedi. Dolayısıyla iki bin yirmi dört seçimine giderken Cumhuriyetçiler daha çok bu sınır güvenliği meselesini, e, bir de tabii, e, Amerika'da büyük, e, şehirlerde, e, arttığı belirtilen suç oranlarını biraz gündeme, e, getiriyorlar Cumhuriyetçiler. Gelenek, e, üzerine mesela dün Biden'ın birliğin durumu konuşmasına Cumhuriyetçiler adına cevabı, e, genç bir Cumhuriyetçi senatör, Alabama senatörü Trump'ın desteğini almıştı. Katie Britt, e, cevap verdi. O da mesela, e, Biden'ın, e, hem sınır güvenliği politikasını, e, hem bu suç oranlarını, e, eleştirerek, e, Amerikan rüyası Amerikan, e, kabusuna, e, dönüşüyor dedi ve işte Biden'ın da biraz yaşına da, e, atıfta bulunarak işte gücü azalmış bir liderden daha iyisini hak ediyor Amerika diye Cumhuriyetçiler adına, e, o da, e, bu cevabı verdi, eleştirilerini ortaya koydu.
Araya çok kısa bir şey soracağım Begüm. Bu Cumhuriyetçi hesaplarda şeyi çok görüyorum.
Hı hı.
Demokratlar göçmenleri istiyor. Neden? Çünkü bunlara bir şekilde oy kullandırıyorlar. Ee, onlar da demokratlara oy veriyor. Ondan istiyorlar diye. Böyle bir şey var mı? Hani bu ne diyorlar? Düzensizler bir şekilde oy kullanabiliyor mu?
Vatandaş olması gerekiyor. Yani Amerika'da oy seçimlerde oy kullanabilmek için vatandaş olunması gerekiyor ve bu hani düzensiz, e, ya, ya vatandaşlığa giden yol var evet ama o uzun bir süreç. Hani yani dolayısıyla hani şu anda Amerikan topraklarına geçen ya da son zamanlarda geçmiş olan, e, düzensiz göçmenlerin oy kullanması gibi bir durum söz konusu değil seçimde.
Hmm. Anladım. Bir de şunu göstereyim. Donald Trump Biden'ı şöyle paylaştı, e, bir filtreyle.
We're gonna buy American. We're gonna buy American. Folks, so trade rules. Buy America has been the law since nineteen thirty-three. Also caps and won't go into effect until twenty twenty-five. And by the way, that law was written and the benefit expires in twenty twenty-five. New electric grids that are able to weather major storms and not prevent those.
Truth Social'da böyle filtrelerle paylaşmış. Ne oluyor? Alay, alay mı ediyor kendince Biden'la?
Şimdi dün, e, Trump, e, Biden birliğin durumu konuşmasını yaparken kendi sosyal medya platformu Truth Social'dan yaptığı açıklamada dedi ki eş zamanlı olarak, e, dakika dakika canlı canlı dedi. Biz hani Biden'ın söylediklerine karşı, e, şeyleri söyleyeceğiz. Hani, e, verilerle Biden'ın söylediklerini yalanlayacağız, e, de, de demeye getirdi. Ve, e, dün de Biden birliğin durumu konuşması yaptıktan sonra Truth Social'dan bu videoyu paylaştı. Biden'ın, e, konuşmasını eleştirdi. Şimdiye kadarki herhalde en öfkeli, e, en az şefkatli ve en, e, kötü birliğin durumu konuşması dedi. Tabii şimdi, e, iki bin yirmi dört başkanlık seçimlerinde özellikle bu biraz önce bahsettiğim Süper Salı'dan sonra, e, Cumhuriyetçi Parti içerisinde Trump'a, e, en çok yaklaşan Nikki Haley vardı biliyorsun. O yarıştan, e, çekildiğini açıkladı Süper Salı sonrası. Süper Salı son şans olarak görülüyordu Nikki Haley açısından. Dolayısıyla şimdi gelinen noktada, e, aslında Amerikalıların çok da sıcak bakmadığı o Biden-Trump eşleşmesi biraz daha netleşti, e, gibi bir durum, e, ortaya çıktı.
Değil mi?
E, ve dün de mesela Biden birliğin durumu konuşmasında Trump'ı sık sık işte my predecessor, selefim diye hedef alıp doğrudan ismini, e, zikretmeden, e, Trump'a, e, hem Rusya konusunda, e, Putin konusunda, NATO konusunda epey yüklendi. Tabii Biden cephesi bu seçimi, e, bir yandan da demokrasi ve otokrasi arasında bir tercih olarak çerçevesini, e, çiziyor. Bilhassa, e, Trump'ın altı Ocak Kongre saldırısına giden süreçteki rolünü öne çıkarıp iki bin yirmi seçim sonuçlarının değiştirilmesine yönelik çabaları sebebiyle, iddialar sebebiyle tabii bir takım davalarla karşı karşıya Trump. Dolayısıyla Biden cephesi bu seçimleri, e, demokrasi açısından da bir, e, bir, bir, bir sınav, bir tercih olarak, e, görüyor.
Hı hı. Evet, ona bağlı.
E, biraz önce bahsetmiştik ya, Cumhuriyetçiler işte Ukrayna'ya ilave yardım için sınır güvenliği meselelerini, e, sınır güvenliğinde anlamlı reform, e, koşulunu ortaya koyuyor diye. Şimdi, e, bu seçimler, e, Amerika'da bir yandan da aslında Amerika'nın bu işte dünya sahnesindeki yeri, aktif rolü ya da işte dünya meselelerine, e, biraz daha işte angaje olduğu bir, e, bir düzenle, e, isolationism dediğimiz bu meselelerden kendilerini, kendisini biraz daha soyutladığı ve içe döndüğü bir acaba hani düzen mi olacak? Bu iki, e, şey arasında, iki yaklaşım arasında bir tercih olarak da aslında değerlendiriliyor, e, iki bin yirmi dört başkanlık seçimi Amerika'da.
Peki Begüm, sağ olasın, çok teşekkürler. Yayınımıza katılmana izin veren müdür hanımıza, müdür hanıma da selamlarımızı yolluyoruz. Teşekkür ediyoruz. Öpüyoruz kendisini. Sağ olsunlar.
Teşekkür ederim.